Arkadaşlar bugün sizlerle beraber soyvayso oynayacağız. Şimdi açılmasını bekleyelim. Arkadaşlar şimdi bir dakika bekleyelim. Açıldı galiba. Sesi geldi çünkü. 92'deymiş şeyi. Açıldı. Polisten kaçmaya çalışıyoruz. Polisin köpeği var. Biz ısırır mı? Lan bu donuyor. Arkadaşlar 5 kere oynayıp videoyu kapatıyoruz. Şimdi birinci bölümdeyiz. Donduğu için onu saymıyoruz. Arkadaşlar siz hangi oyunları oynuyorsunuz? Yorumlara yazın. Şunu alalım, yıldız. Uçalım bari. Renkli renkli şeyleri var. Arkadaşlar telefon bazenler donuyor, bazenler donmuyor. Paraların hepsini alalım. 145 tane param oldu. Bakın. Bütün paraları dolduralım. Sonra da karakterler alalım arkadaşlar. Topuklu ayakkabı. Adı neydi? Ayakkabı neydi? Arkadaşlar ben bu oyunu hiç yanmamıştım. Yanarsak ikinciye geçiyoruz arkadaşlar. Hiç yanmamıştım. Yandığında da reklam izliyordum hep. Benim bir sürü param dolmuştu o zaman. Bir sürü para almıştım çünkü. Az kalsın yanıyorduk. Zıplayalım. Lan! <laughs> Zıpla. Allah. Zıpla zıpla. Ay, çarpıyordum. Allah. Şimdi arkadaşlar ikinci bölüme geçtik. Birinci bölüm.
Evinizin en özel köşesi şimdi Bohem tarzının rahatlatıcı ve şık dokunuşları ile buluşacak.
Heh, geçtik. Şimdi tekrardan oynayalım. 5'te bitiyoruz. Başla. Başladı. Bakalım kaykayımız var mı? Varmış kaykayımız. Kaykay. Zıpla. Bakın arkadaşlar, kırıyor. Galiba trenleri bozuyor. Çünkü orada daha demin şey oldu. Böyle. Bu ayakkabı. Galiba bu ayakkabıydı. Zıplayalım. Allah, beni az kalsın tutuyordu be. Polis. Arkadaşlar bu oyunun soyunu yok galiba. Galiba yok. Sorun. Yine alalım. Ay! Ay arkadaşlar, bunu aldığım için o gitti. Gördünüz mü nasıl? Yokmuş be. Arkadaşlar. <laughs> Allah be. Arkadaşlar ikinci bölümdeydik. 3'e geçtik. Yine reklam çıktı arkadaşlar. Bekleyelim. Reklam bu. Geçelim. Tekrardan oynayalım. Köpeği beni ısırır he. Beni tuttu, beni kaçırdı. Bu sayılmaz arkadaşlar. Çünkü dondu. Kaçtaydık? 3'teydik değil mi? Tamam, dörtte geçiyoruz. Tamam, hepsini. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl yaptım?
Allah. Arkadaşlar tam da çarptım. 3, 4'e geçtik. 4'ten sonra son bir tane kalıyor, o da 5. Kaçtaydık? 4'teydik. Arkadaşlar siz hangi oyunlar oynuyorsunuz, yorumlara yazın. Zıplayalım. Üstlerinden zıplayalım trenleri. Of be. Kaçtaydık? 4'teydik. Son bir tane kaldı, o da 5. Arkadaşlar. Yanarsak videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Ay. Ay. Ay yine like geldi. Zıplayalım. Arkadaşlar ve bitti.
Evinizin en özel köşesi şimdi Bohem tarzının rahatlatıcı ve şık dokunuşları ile buluşacak.
Reklam çıktı. Yine hep reklam çıktı arkadaşlar. Hep reklam çıkıyor. Arkadaşlar hep bende reklam çıkıyor. Arkadaşlar artık like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.